Evet, evleniyoruz.
Sıra var, ilk biz evleneceğiz.
Siz de mi?
Oy Orhan'ım, siz de mi?
Onlar da kuyruk şey. Ama önce biz tabii. Biz evlenelim artık diyoruz.
Biz evlenmek istiyoruz.
Selin kızımızı Orhan oğlumuza istemeye geldik.
Ne oldu lan? Vermediler değil mi?
Verdik biz, verdik, verdik.
Nasıl ya?
Allah.
Nasıl ya? Bırak, bırak. Tamam dur.
Ya yangın sırası şimdi.
Sen söndürdün galiba.
Aşk Yeniden yeni bölümüyle Salı akşamı Fox'ta.